Diğer tarafa geldi. Hayır ya. Geçmedi, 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 geçmedi. Gittin. Yok, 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 yok. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Oyna lan, oyna. Yapma.
Devam et, devam et. Devam et. Bravo, devam et, yürü.
Geçmedi, tamam bize.
Aferin lan sana Selim. Selim bravo Selim. Gel bırak abi gel. Selim devam et, Selim devam et. Bravo Selim. Selim offside'a bak.
Ahmet.
Selim senin iç Selim Selim. Selim Selim Selim. Line at, line at, line at. Line at. Bravo. Bravo usta sen de. Hocam hayır.
Geri Süleyman. Dur, hallediyorum dur.
Oyun var. Oyun var. Evet, şimdi beraber. Evet. Devam et. Evet, evet.
Haydi Eyüp abi.
Devam, devam. Devam.
Hadi be. Git git git. Aç switch ver, switch.
Aferin o. Bravo. Aferin. Arda kalk ayağa Arda.
Haydi Süleyman sen de.
Arda iyi misin? Senin oğlum o senin. Oyna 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 bizim. Hocam oyna. Çık Yasir çık çık.
Ayrılmıyor. Oyna.
Kalk kalk ayağa kalk ayağa kalk. Düş Yasir düş, bir şey yok düş. Hele acele etme. Emirhan düş Emirhan. Acele etmeyin.
Bak. Top stop.
Offside'a bak.
Bol dikkat abi.
Oyna avantaj oynayacağım. İmran! Gitme! Açıl açıl hayır. Hayır. Selim çizgi al Selim. Evet, gelsin.
Sen de oğlum, sen de, sen de, sen de. Bravo, vur. Bravo.
Dön dön dön.
Biz de hocam biz. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin.
Evet.
Aç oğlum, aç, aç.
Lan Süleyman! Hadi lan! Geldim hocam, geldim. Fake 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 fake.
Evet, hayır, hayır.
Şuradan bir tane hadi lan.
Selim al, Selim al.
Fazla değil, fazla değil, fazla değil. Aynen çıkma.
Vur vur. Turn hocam. Knock on. Knock on.
Ya nasıl geri düştü o ya?
Tamam. Aldık aldık aldık. Bırak.
Ya hocam ne alakası var ya? Yeter ya. Yeter ya.
Tutun yine tutun.
Oyna daha Bayram. Oyna bak.
Defans ol hemen defans.
Yasin, uyanık ol. Arka benim Yasin.
Özge kontrollü. Şükrü kontrollü.
Abi. Bizde bilmiyor, bilmiyor.
Evet aferin Mami, aferin oğlum, işte bu.
Rakan sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Top bizde, top bizde.
Yasir abi sen de abi, yönet abi sen de. Bravo.
Bir daha. Emirhan bir daha.
Git Yasir. Support abi.
Aferin oğlum.
Al al hızlı oyna Ahmet.
Evet girdi girdi. Emirhan iyi misin? Hop hop. Hop hop. Mesut atla. Mesut atla.
Bitir abi bitir. Git beni, beni rahat bırak. Gelme yanıma dur.
Git lan git git. Git lan. Ay yapma.
Penaltı. Offside. Offside. Hepsi offside. Beraber beraber. Evet. Offside. Offside.
Bastı bastı. Başlıyorum ya. Hadi be yapma be.
Evet, evet. Oyna. Oyna. Evet. Evet.
Hadi. Hadi lan. Bayram. Bayram git oğlum. Bayram git. Eyüp abi yapma. Gel. Aç. Lan kanadı aç. Bayram. Derin derin. Ya açma daha aç.
Bravo Bravo. Arda, Mami sol. Mami. Hop hop. Hadi oğlum son. Hadi bu. Hadi bu.
Yap yap.
Ayrı.
Bayram. Evet Süleyman zorla Süleyman zorla. Hoca. Hoca temiz tut.
Evet gel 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 gel.
At at at.
Geçti geçti. Nereden?
Kuruşu line artık ya. Abi rakibi niye bekliyorsunuz ya?
Son atak ha.
Hadi lan.
Evet hazırlan hazırlan. Evet evet Süleyman hadi.
Haydi Eyüp abi.
La haydi takım. Evet. Aç topu. Temiz gelin.
Gitme line'a çıkma, line'a çıkma. Line'a çıkma.
Devam et, devam et. Yasin, devam et. Haydi oğlum.
Haydi oğlum. Sol, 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 sol.
Ölmüşsün be oğlum ya.
Evet, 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 evet. Ensar yaklaş. Evet.
Oy!
Offside, offside. Ya offside. Ya hoca offside, offside. Allah belanızı versin sizin ya.